on beş yakın C H P milletvekilinin izlendiği, takip edildiği, fişlendiği iddiaları bugün basına yansıdı. Dikkat çeken tespitler de var. Ee, konumu gereği katıldığı programlar not edilmiş bazı milletvekillerinin. Geçmişteki bazı durumlarına dikkat çekilmiş falan. Bunların belgeler ortaya çıktı. Ee, uzun zamandır siz aslında hem genel başkan hem siz dillendiriyordunuz. C H P'li milletvekilleri genel başkan dahil dinleniyor, izleniyor, fişleniyor diye. Hatta hükümeti sorumlu tutuyordunuz bu e, olaylardan. Hala aynı noktada mısınız? E, bu son haber için e, neler söyleyeceksiniz?
Evet, aslında bu e, haber bizim için çok sürpriz bir haber olmadı. E, bir yıl önce e, ya da on beş on altı ay önce Sayın Genel Başkanımız bir grup toplantısında e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri dahil olmak üzere bütün yöneticilerinin izlendiği e, ve e, takip edildiği, dinlendiğini ifade etmişti. Sadece Sayın Genel Başkanımızın söylediği değil, aynı zamanda Başbakan da bunu teyit etti. Başbakan Sayın Kılıçdaroğlu nefesini dinliyorum dedi. Yani bütün e, şeyin üstünde, e, gözüm üstünde demişti. E, şimdi bütün bunlara baktığımızda e, bunların hiçbirisi sürpriz değil. Ama benim anlayamadığım, yani anlamaktan da zorluk çektiğim bir başka şey var. E, devletin kurumları e, bu kadar iş varken, işte örneğin e, Hatay Reyhanlı'da elli dört yurttaşımız hayatını kaybetmişken, birçok sorunlar varken onlarla meşgul olmayıp, yani perdesiz ev gibi olan bir C H P ile meşgul olmasını da anlamaktan zorluk çekiyorum. Mesela nesini dinleyecek C H P'lilerin?
Niye dinler efendim?
Ya C H P'lilerin ne olabilir? Ya C H P e, sonuç itibariyle illegal bir siyasi parti değil. C H P yöneticileri ihale vermez. C H P yöneticileri imar yolsuzlukları yapmaz. C H P yöneticileri enerji ihalelerini dağıtmaz. C H P'yi niçin dinlerler? Doğrusu bunu anlamaktan zorluk çekiyorum. Keşke bu mesaiyi Reyhanlı'ya harcamış olsalardı en azından elli dört tane yurttaşımız bugün yaşamış olurdu. Keşke bu enerjiyi Afyon'daki o ölen yirmi beş kardeşimiz için harcamış olsalardı bütün bu sorunları yaşamamış olurduk. Ee, biz bunları bildiğimiz için e, e, doğrusu e, birçok arkadaşımız Sayın Genel Başkanımızın uyarısıyla e, önlemini almış oldu. Yani e, aynı zamanda şöyle bir deyim var e, Anadolu'da: kötü mal sahibi insanı mülk sahibi eder. Bu A K P galiba hepimizi böyle bir mülk sahibi haline getirdi. Yani kendi önlemimizi nasıl alacağımızın yöntemlerini de e, bulmaya çalıştık.
Şimdi yerel seçimlere çok az bir zaman var. E, süreç aslında hızlı bir şekilde ilerliyor. E, Genel Başkan'ın bir değerlendirmesi bu yönde C H P e, sürekli bir ivme, olumlu anlamda ivme kazandı ve C H P'nin üzerine bir oyun oynanıyor. Zaten bekliyorduk, böyle bir e, demeci de oldu bu haber üzerine. Siz de aynı noktada mısınız? Böyle bir C H P'nin bir yükselişi mi var?
İktidar olma alternatifi mi doğdu? E, bunun önünü almak için bir e, operasyon mu var?
Şimdi e, hani e, Başbakan Ankara'nın derin dehlizleri diye bir cümle kullanmıştı. Şimdi A K P'nin derin dehlizleri bütün bu yükselişin karşısında önlem almanın arayışı içinde. Allah önlem ala, siyaseten önlem alabilirsiniz. Buna hiç itirazım yok. Ama devletin yetmiş altı milyon yurttaşın güvencesi olan devletin kurumlarını kullanarak, eğer bunları kullanarak siyaseten bir rey devşirmeye kalkışırsanız bunun altında kalırsınız. Önümüzdeki dönemde bütün bu tehlikeleri görüyoruz. Ee, itibarsızlaştırılmak için ciddi çaba sarf edecekler. Örneğin basını, medyası, televizyonları, gazeteleri. Ama bereket yurttaşlarımız bunun bilinci içerisinde, bunun farkında. Cumhuriyet Halk Partisi olarak da bizim korkacak hiçbir şeyimiz yok.
Şunu mu söylüyorsunuz efendim?
Hesap veremeyeceğimiz hiçbir şey yok. Ne yapacaklarsa yapsınlar. Ama kabul edemediğim, dünyanın herhangi bir birazcık hukuk işliyorsa, eğer birazcık da demokrasi varsa, bu ülkede ana muhalefet lideri, evet biz dinleniyoruz buna rağmen önlem alınamıyorsa ve daha sonra biliyorsunuz iki ay önce de bir başka gazetede belgeler yayınlandı, MİT'in belgeleri yayınlandı. Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili dinleme belgeleri, takip izleme belgeleri yayınlandı. Doğrusu çok merak ettik. En azından bu ülkenin Cumhurbaşkanı ne oluyor ya? Bir önlem alabilir miyiz? Bir soruşturma süreci başlatılabilir mi diye beklerken görüyorum ki bugüne kadar hiçbir şey yok.
Ee, siz şunu mu söylüyorsunuz? MİT ya da devletin istihbarat kurumları işi gücü bıraktı. Başbakanın ya da hükümetin talimatıyla C H P ya da M H P ya da kendilerine muhalif ne kadar güç varsa bunu dinlemeye başladı mı diyorsunuz? Böyle bir şey var mı?
Kesinlikle tam da bu noktada böyle. Bunu ben söylemiyorum. İki ay önce Taraf Gazetesi'ndeki belgelere baktığımızda çok somut. Biz bu belgeler bize ait değil diye beklerken tam tersine başka bir karar çıktı. Savcılık kararı aldılar, belgeleri yayınlamama yasağı geldi. Yine bugün işte Hürriyet Gazetesi'ndeki belgelere bakıyoruz. Ve daha önemlisi Sayın Kılıçdaroğlu devlet terbiyesi içinde büyümüş, devletin önemli e, mevkilerinde görev yapmış bir insan bir yıl önce kamuoyuna çağrı yaparak biz dinleniyoruz deniliyorsa orada bu cümlede bile bütün savcıların harekete geçmesi gerekiyor.
MİT yalanlıyor. Bu sizi de tatmin etmiyor.
Efendim neresini yalanlıyor?
Böyle bir
Bu belgeleri yalanlıyor mu? Nerede şimdi bekleme.
yok diyor.
Taraf gazetesindeki belgeleri yalan, yalanlayabildi mi? Yasak getirdiler. Yalanlama yok.
Bütün bu olup bitenleri biz de farkındayız. Teknoloji gelişmiş, dünya küçüldü. Öyle onların tuzaklarıyla, şunlarla, bunlarla Cumhuriyet Halk Partisi teslim olacak değil. Herkes çok iyi bilsin. Ama ben her şeye rağmen yetmiş altı milyonun temsilen Cumhurbaşkanlığı yapan Sayın Gül'ü mutlaka göreve davet ediyorum. Yani bu kabul edilebilir bir anlayış değil. Siz bizim ödediğimiz vergilerle iktidara hizmet edeceksiniz. Devlete değil, Türkiye'ye değil. Bunu anlamaktan zorluk çekiyorum. İktidarın kendisine mubah gördüğü devletin bütün kurumlarını kullanmayı bir alışkanlık haline getirmiş olabilir. Ama ben Sayın Cumhurbaşkanı'na derhal Sayın Cumhurbaşkanı'nı göreve, göreve davet ediyorum.
Şimdi Başbakanın ofisinden de bir...
Yarın oluşulabilecek, yarın oluşulabilecek en ufak sorunda geçmiş dönemlerdeki faili meçhul cinayetler gibi, itibarsızlaştırmalar gibi özel yaşamları ile ilgili herhangi bir şey olursa bunun sorumlusu bu iktidarın başbakanı ve iktidarın kendisi olacaktır.
Efendim şimdi Başbakan da e, çalışma ofisinde ve evinde böcek bulunduğu e, ortaya çıktı.
Tamam.
O da söyledi, bundan yakındı falan. Acaba devletin e, bilinmeyen bir gücü mü var? Hemen hemen herkesi dinliyor, bunu iktidar da çözemiyor, köşkte çözemiyor, <coughs> muhalefette çözemiyor da istihbarat, bir istihbarat kavgası mı yaşanıyor e, ülkede? <coughs> Öyle bir şey var mı?
Bütün bunları sekiz ay önce kamuoyuyla paylaşan siyasetçiyim. Sayın Başbakan'ın dinlendiğini soru önergesiyle e, kamuoyuna duyuran ve daha sonra Sayın Başbakan'ın evet ben de dinleniyorum. Evet, hiç kimse dinlenmesin. Gelin işte bütün bunların önlemini alalım. Sadece muhalefet için değil, hangi cesaretle kim dinleyebilir? Düşünebiliyor musunuz? En stratejik bir ülkedeyiz. Başbakan kararlar alacak. İç meselelerimiz, dış meselelerimiz devasa büyük bir hale gelmiş. Bu kararları alan mekanizma dinleniyorsa bu başka vahim bir olay. Mesela Sayın Başbakan'ın kendisinin televizyona çıkıp evet ben dinleniyorum dediği süreç içerisinde herhangi bir soruşturma açıldı mı? Şimdi soruyorum. Yani Başbakan, bırakın ana muhalefet liderini ciddiye almadınız diyelim sayın savcılar. Bir ülkenin başbakanı kendisini ihbar ediyor. Evet ben dinleniyorum. Hatta evimin altında e, fay hatları gibi işte kablolar geçti, bunu bulduk diyorsa, buna rağmen eğer savcılar soruşturma açamıyorsa işte tam da bu noktada Cumhurbaşkanı'nın devreye girmesi gerekiyor.
Sizin bir suç duyurusu gibi bir şeyiniz olacak mı?
Kime suç duyurusu yapacağız? İşte bu suç duyurusu. Ya bu ülkenin Cumhuriyet savcıları maaşlarını bizim vergilerimizle almıyor mu? C H P'liler vergi ödemezler mi?
Ne iş yaparlar? Yani onu bunu dinlemekten vazgeçin, yurttaşların güvencesi olabilecek duruma gelin. Onun için diyorum ki bugüne kadar bırakın bizim taleplerimizi, bizim istemlerimizi. on beş ay önce ana muhalefet lideri Sayın Kılıçdaroğlu biz dinleniyoruz deyip demişse, buna rağmen savcılar harekete geçmemiş, yargı harekete geçmemişse e, vahim bu olay.
Şimdi efendim siz önceki M Y K toplantılarından bildiğim için söylüyorum. Yine bunlar gündeme geldiğinde jammer falan da kullanmıştınız toplantılar için.
Evet.
Aynı önlemler burada alınacak mı ya da öyle bir şey?
Birçok, hayır, aslında çok önlem alacak bir şeyimiz yok. Yani neyimizi önlem alacak? Sayın Kılıçdaroğlu'nun nesini dinleyecekler merak ediyorum yani. Cam gibi adam, buradan baktın öbür tarafı görüyorsun. Sayın Kılıçdaroğlu ihale vermez. Sayın Kılıçdaroğlu ihale almaz. Damadına kredi istemez. Ne olacak yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun nesini dinleyeceksiniz? Dinlediğinize pişman olursunuz.
Efendim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Detay.
Cumhurbaşkanı da denetleme kurulu harekete geçirmesi lazım.
Bir yıl geçti, bir buçuk yıl geçti. Hiçbir şey.
Evet, hiçbir şey yok. Ya başbakan diyor ki ben dinleniyorum. Sonuçta.
Tarafta çıkan belgeler yasaklandı değil mi?
Tabii savcılık şey, ya biz şunu bekledik. Ya MİT
Niye? Sıkıntı olur mu sizin için?
Hayır.
Kayıt.
İstihbarat örgütleri, Türkiye Cumhuriyeti istihbarat örgütleri işini gücünü bırakıp ana muhalefeti, muhalefeti dinleme noktasına gelmişse Türkiye'de çok vahim olaylar olur. Daha çok Reyhanlılar yaşayabiliriz demektir. Keşke istihbarat örgütleri Cumhuriyet Halk Partisi ya da muhalefetle ilgili bilgiler değil, dışarıda sınırda yaşadığımız sorunlarla ilgili bu istihbaratları, bu bilgileri alabilmiş olsaydı. Bu devletin önemli kurumudur. Bu kurumun bu alışkanlıklarından derhal vazgeçmesi lazım ya da çok sağlıklı bir şekilde çıkıp açıklama yapmasını bekliyoruz.
Yani hükümetin e, unsuru gibi mi çalışıyor istihbarat?
Kesinlikle bunu başka bir şey söyleyebilir misiniz? Bakın bu belgeler sadece bugüne mahsus değil. Uzun süredir bu belgeler ortada geziyor. Bütün buna rağmen devletin en önemli istihbarat biriminin yıpranmaması için Sayın Genel Başkanımız hep hassas davranmıştır. Ama bundan sonra hassas davranmayacağız.